Yarın bizde beklenenin üzerinde bir faiz indirimi açıkçası ciddi anlamda içeride risk iştahını arttırabilir. Amerika ile ilgili, Türkiye-Amerika arasındaki ilişkilerle ilgili de haberler geliyor. Yanılmıyorsam Ankara Büyükelçisi olabilir. F-35 ile ilgili Türkiye Amerika arasında çok olumlu haberler her an gelebilir şeklinde açıklamaları dünden beri görüyoruz. O yüzden ben genel olarak Borsa İstanbul tarafında pozitif yönlü seyrin devam edeceğini düşünüyorum. Stratejileri şimdilik pozitif yönde, yani beklentiler dahilinde hatta daha iyi haberler gelebilecek şekilde şekillendirmeye çalışıyoruz. Ve tabii burada doğal olarak da bizim burada bankacılık sektörü hisselerini en baş sıraya koymamız gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Çünkü endeksin düşüşünü de bankacılık sektörü hisseleri başlatıyor. Yeni bir yükseliş trendini de bankacılık sektörü hisseleri başlatıyor ve son görünümleri de bankacılık sektörü hisselerinin şimdilik pozitif yönlü seyrettiğini görüyoruz. Örnek veriyorum. Yapı Kredi Bankası bu hafta içerisinde 37.40'ı kırarsa çok hızlı bir yükselişin piyasayı da tetikleyeceğini unutmamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, Garanti Bankası'nda 130 143,5 seviyesi aşıldığı an Borsa İstanbul tarafında yükseliş daha da hızlanabilir. Mesela İş Bankası bu iki hisseye göre biraz daha önden fiyatlandığını da söyleyebiliriz. Orada kritik dirençler dün itibariyle kırılmış durumda. Akbank'ta da aynı şekilde biraz daha bu Garanti ve Yapı Kredi'ye göre önden fiyatlandığını söyleyebiliriz. Ama Garanti ve Yapı Kredi Bankası'ndaki bu kritik sıkışmalar piyasada ciddi bir volatilitenin ve trend dönüşümünün olacağının bir sinyali olarak karşımıza çıkıyor. Bunun altını çizmekte fayda görüyorum.